Trump olsaydı belki konuşma içeriği biraz daha farklı ifade edebilirdim ama Biden'ın çok daha politik, çok daha diplomatik, çok daha zekice hamlelerle Türkiye'nin ilişkilerini ve baskı unsurunu koruyacağı noktasındayım. F-35 projesinden çıkartıyorsa, S-400 ile ilgili baskı yapıyorsa, Halkbank olayını bir türlü netleştirmiyorsa ve dolayısıyla bunun bana getireceği bir baskıya devam edecekse, buralarda somut bir değer görmediği müddetçe görüşmemiz iyi geçti demek sadece bir kamuoyuna verilen olumlu mesaj olmaktan öteye geçmeyecektir diye düşünüyorum.
Merhabalar değerli izleyenler. Bugün Meselemiz Ekonomi'de konuğumuz Doç.Dr. Şevket Sayılgan. Kendisiyle ekonomideki gelişmeleri değerlendireceğiz ve hemen ben sözü uzatmadan kendisine sormak istiyorum. Dünyada risk iştahı azaldı hocam. Peki bu risk iştahının azalmasının Türkiye'ye yansımaları nasıl olur?
Tabii önce risk iştahının anlamını belki söylemek daha doğru olur. Risk iştahından kastımız uluslararası sistemdeki parasal hareketlerin gelişmekte olan ekonomiler de dahil olmak üzere hareket kabiliyetini arttırması, yatırım kaynaklı faaliyetlerin çoğalması ve dolayısıyla stokta duran paranın bir bakıma açığa çıkması olarak da ifade edebiliriz. Risk iştahının özellikle bu süreçte bu kadar dalgalı hareket etmesindeki en kritik noktalardan biri özellikle pandemi ve pandemi sürecindeki yaşanılan ve bunun bundan sonraki süreçte getireceği etkilerin belirsizlik taşıyor olması açıkçası majör faktör. Ama benim kendi şahsi görüşüm haftalık ve hatta aylık dönemsel risk iştahındaki hareketlilik bazen negatif gösterse dahi ben büyük resimde risk iştahının özellikle yılın ikinci yarısında önemli ölçüde artacağını ve global piyasa oyuncularının bu konuda pozisyonlarını daha da yüksek seviyelere çıkaracağını, gelişmekte olan ekonomilere parasal hareketin ülke riskine bağlı olarak daha fazla ayrışacağını ve bir zıplamanın ortaya çıkacağını düşünüyorum. Hiç şüphesiz bu hareket her şeyin olağanlaştığı, her şeyin bir anda birdenbire riskten arındığı anlamına gelmesin. Ancak bizim 2020'ye göre bir zıplama yaratacak bir performansın dünya ekonomileri açısından yaşanacağını düşünüyorum. Özellikle Amerika burada öncü güç olarak çıkacaktır. Hatta bu işte bir ironiden de bahsetmek gerekirse Amerika'nın bu performansı bir noktadan sonra da bir başka tehdidi ortaya çıkaracak. Nedir o tehdit? Amerika ne zaman faiz arttırır? İşte o zaman zaten Amerika ne zaman faiz arttırır konusu gündeme geldiği zaman biz asıl konsolidasyonu, asıl düzeltmeyi belki orada göreceğiz.
Evet.
Çünkü Bu risk iştahı kavramı öyle bir noktada ki para bir bakıma kendine adres arıyor. En ufak bir getiri gördüğü yerde pozisyon alma çabası içerisinde ve dolayısıyla bu performans önümüzdeki dönem Türkiye'nin de bundan bir fırsat yaşayacağını düşünüyorum. Ama ne zaman ki bu konu özellikle 2023'ten önce eğer lafı bile edilmeye başlarsa işte o zaman ülkelerdeki yatırımcılar riskleri ölçmeye, risk puantajına göre pozisyon almaya başlayacaktır. İşte bizim o döneme eğer Türkiye'ye dönersek Türkiye'nin bu konuda o döneme hazırlık yapması gerekir. Ki biz bunu 2008 krizinden sonra parasal genişlemenin ve daha sonra tapering dediğimiz paranın geri çekilmeye yönelik pozisyon alındığı dönemde çok fazlasıyla yaşadık. Hatta gezi olaylarıyla o dönemki Amerika'nın parasal gevşemeyi, parasal sıkılaşmaya geçeceğinin açıklaması arasındaki paralel tarih bir bakıma Türkiye'nin o yaşadığı kaotik ortamın tetikleyici unsurlarından biriydi. Ekonomiyle ilgilenenler bunun farkındaydı ama siyasi koşullar biraz daha diğer konuyu öne çıkartmıştı. Yani demeye çalıştığım, böyle bir örnek çok uzak bir dönemde yaşanmamış olmasına rağmen bizim bu seferki döneme buradan bir tecrübe alarak pozisyonlarımızın veya riske sebep olan konularımızın bir bakıma kontrol altına alınmasını gerektiriyor. Yani nedir bunlar derseniz, burada bir kere her şeyden önce güven kavramının artık en ufak bir zafiyete tabi tutmadan yaşanır ve sürdürülür olduğunu piyasalara yansıtmamız lazım. Bu konuda özellikle önümüzdeki dönem çok daha fazla olacaktır. Çünkü bizim tekrardan böyle Merkez Bankası başkan değişiklikleri, bürokraside algılardaki bozulma gibi unsurlara neden olacak unsurlardan mümkün olduğunca uzak durmamız lazım ama tabii burada bir parantez açısı, günümüzdeki yaşadıklarımızı bir tarafa koyuyorum. Bunun nasıl bir ileri süreçte sonuç vereceği konusu belki ayrı bir performansı gerektirir, konuşmayı gerektirir. Ama oralardan herhangi bir sonuç çıkmayacağını varsayarsak bizim ikinci yarıda dünya ile birlikte ekonomide bir yukarı yönlü, borsalarda hareketliliğin daha fazla olacağı, özellikle enflasyonist bekleyişlerdeki etki eğer kontrol altına alınabilirse faiz düşüşünün bile son çeyreğe belki kalmadan konuşulur hale gelmesi, o zaman bankalar öncülüğünde borsanın harekete geçmesi, faizin düşüyor olması piyasalardaki tüketim ve yatırım kararlarında bir yoğunluğu getirmesine kadar giden bir sonucu potansiyel olarak karşımızda tutuyor. Ancak Şu andaki siyasi konjonktürün getirdiği Türkiye riski, yabancı basında çıkan konuşmaların yatırımcılar nezdinde olası davranışlarındaki etki, eğer düşünüldüğü gibi olumsuz bir sonuca doğru getirirse bizim açımızdan maliyetler, paranın maliyeti, yabancı parayı çekebilmek için vereceğimiz ekstra risk primleri artacaktır. İşte o zaman da bizim enflasyonist bakışımızın tekrardan gözden geçirilmesi gerekir.
Tam burada hocam araya gireyim. Şimdi Biden ve Cumhurbaşkanımızın görüşmesi olacak çok yakın zamanda. Ama sanki sinyaller olumlu geçeceği yönünde bize yansıtılıyor. Özellikle dün mesela yine tweet atmıştı Dışişleri Bakan Yardımcısı Amerika'nın. Türkiye'nin stratejik ortaklık konusunda ne kadar önemli bir yerde olduğunu ve ilişkileri geliştirmek istediklerini yazdılar. Çok uzun zamandır böyle şeyleri çok duymuyorduk. Bir şeyler sanki Amerika tarafında değişiyor bu anlamda. Siz bu görüşmenin nasıl geçeceğini düşünüyorsunuz ve bu görüşmenin yansımaları nasıl olur? Bu birinci sorum. Belki bunun içinde kısaca şeyden de bahsedebiliriz. Evet, biraz önce bahsettiğiniz gibi Amerika faiz artırımı konusunda acaba artıracak mı, ne zaman artıracak diye sürekli bir beklenti var. Ama Amerika diyor ki enflasyon kalıcı olmayacak, sürekli bunun sinyalini veriyor. Ama bir taraftan da büyümeye devam ediyor ve büyümede de hız keseceğe benzemiyor. Bu büyümenin sonu bir şekilde enflasyonun kalıcı olacağını da gösteriyor.
Evet.
Ama biraz önce yine üstünde vurguladığınız gibi hiçbir ülkenin Amerika'nın faiz arttırmasına tahammülü yok, dayanacak yok.
Yok.
Şimdi böyle bir durumda Amerika ne yapacak? Yani büyümeye hız kesmeden devam edecek. Bir şekilde bu enflasyonist bir baskı da oluşturacak. Diğer taraftan faiz artıramayacak. Büyümede hız kesse istihdam tarafında bir sıkıntı yaşayacak. Bunun bize yansıması nasıl olur? Bir toparlayabilirsek hocam.
Tabii. Önce Sayın Cumhurbaşkanı ile Biden'ın görüşmesine ile başlarsak eğer, açıkçası benim bu tarz toplantılardan sonraki görüşlerde hiç kötü geçti diye açıklama yapıldığını görmedim zaten. Yani o konuda ben kamuoyu önünde gene çok olumlu bir görüşme gerçekleşti vesaire ifadeleri kullanacak. Ben daha çok eylemleri daha çok değerlendirmek isterim ama masanın üstünde gördüğüm kadarıyla Amerika'nın birçok kozu var işte. Halk Bankası'ndan tutun, F-35'ten tutun, S-400'le alan ilişkisine tutun, Doğu Akdeniz süreçleri var. Güneydoğu'daki yaşanılanların Amerika kaynaklı olduğuna dair elimizde bazı veriler var. Şimdi bunlarla ilgili arka planda konuşulanların somut değerlendirmelerde Amerika'nın Türkiye'ye yorumlayacağı yaklaşım nasıl olacak? Ben açıkçası orada kötü bir cümle dediğim gibi çıkacağını beklemiyorum. Ama Amerika'nın bence Türkiye ile ilgili çok radikal, iyimser politika üreteceği konusunda da bekleyişim çok iyi değil.
Bugünü korusak yeter diyebilecek durumdayım. Dolayısıyla hani Amerika tarafından ziyade ben Avrupa tarafındaki yaklaşımı önemsiyorum. Türkiye'nin Avrupa ilişkilerini, Avrupa ile olan sürecini iyileştirecek noktalar benim Amerika karşısındaki kozlarımdan biri olabileceğini de düşünüyorum. O anlamda süreci dediğim gibi Amerika tarafında özellikle Biden'ın olması. Yani Trump olsaydı belki konuşma içeriği biraz daha farklı ifade edebilirdim ama Biden'ın çok daha politik, çok daha diplomatik, çok daha zekice hamlelerle Türkiye'nin ilişkilerini ve baskı unsurunu koruyacağı noktasındayım. Ve dolayısıyla da hani elbette çıkarlar burada gene belirleyici olacaktır ama beni F-35 projesinden çıkartıyorsa, S-400 ile ilgili baskı yapıyorsa, Halkbank olayını bir türlü netleştirmiyorsa ve dolayısıyla bunun bana getireceği bir baskıya devam edecekse buralarda somut bir değer görmediğim müddetçe görüşmemiz iyi geçti demek sadece bir kamuoyuna verilen olumlu mesaj olmaktan öteye geçmeyecektir diye düşünüyorum. Esas nokta Amerika'nın elbette ki bu noktada Powell'ın açıklamalarında biz enflasyonu görsek bile bekleyeceğiz cümlesi elbette önemli ama bu konuda özellikle enflasyonun dünya ekonomisinden Amerika'ya da yansımaya başlayacak ve tüketim kabiliyetinin yükselmesi, istihdamda beklenenin üzerinde bir mesela işsizlik başvurularına bakıyorsunuz, beklenenin çok altında kalıyor. İstihdam rakamlarına bakıyorsunuz, yükseliyor. Yani, kişi başı ücret oranları istenilen seviyeye çıkmadı ama sonuçta bir istihdam yaratma kabiliyeti hızlıca yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla Amerika gene de hani demin ifade ettiğim gibi 2023 konusunu ifade ettiği gibi sadık kalacağını ama o döneme yönelik bekleyişleri daha somutlaştıracağını, yani 2022 ile birlikte yavaş yavaş ben arttıracağım, ben arttıracağım mesajlarını vererek bir bakıma kamuoyunu yönlendirme noktalarına ve ilgili ülkeleri de hazırlık yapmaya yönlendirme noktalarına daha fazla vurgu yapacağı yönünde bekleyişim. Yoksa sonuçta bu herkesin birbirine eklemlendiği bir piyasada sadece Amerika'nın faiz arttırmasının yaratacağı türbülansın Amerika'yı da vuracağı hiç şüphesiz. Burada tabii kritik noktalardan biri Çin. Çin'le Amerika ilişkilerinin Trump sonrası ticaret savaşları benzeri bir noktaya doğru gidip gitmeyi. Dikkat ederseniz Biden şu anda içeriğiyle ilgileniyor. İşte altyapı yatırımları diyor, yok Covid destekleri diyor. Yani orayı hallediyor şu an. Oraya yönelik iyileştirmeleri yapıyor. Bence ikinci yarıdan sonra veriler ve iyileşmeyi somutlaştırdığını gördükten sonra hem siyaseten hem ekonomik hem ticari anlamda dışarıyla asıl ilgilenmeye başlayacağı dönem başlayacaktır. İşte oradaki spekülasyonlar, yani Biden'ın Trump gibi Çin'le çok fazla çekişmeyeceği, daha fazla Rusya'yı öne çıkartacağı, Türkiye-İran ilişkilerine daha fazla müdahil olacağı noktalarındaki spekülasyonlar eğer gerçekleşirse hani dünya için iyi ama Türkiye için çok da olumlu bir resim karşımıza çıkartmayacaktır diye düşünüyorum.
Hocam son olarak dolar geçen hafta 8.40'ın üzerine çıktı. Euro TL'ye baktığımız zaman o da inanılmaz bir şekilde rekor seviyelere ulaştı. Belki bu hafta biraz daha ılımlı bir seyirle başladılar. Hatta aşağı yönlü bir seyir de gördük ama nedir bu hareketlenme? Bir de enflasyonla ilgili sanki beklentiler biraz daha yukarıda olacakmış gibi bir düşünce hakim. Çünkü yurt dışı üFE'de açıklandı. Yine %35'leri gördük bir önceki yılın aynı ayına göre baktığımızda. Bu tüm dünyada da zaten bir enflasyon sorunu var. Bizde de zaten ciddi anlamda bir enflasyon sorunu var. TÜFE zaten çok çok yüksek baktığımızda enflasyon ama üFE aldı başını gidiyor. Henüz üFE aslında enflasyona yansımış değil baktığınızda. ÜFE mi TÜFE'ye yaklaşacak, TÜFE mi yaklaşacak ve bunun olası sonucu ne olur?
Hı hı.
Tekrar bir faiz artırımını konuşur muyuz?
Şimdi bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Türkiye'nin özellikle risk birimi, dikkat ederseniz hiç siyasi, konjonktürel, jeostratejik konuları konuşmuyoruz. Ama bu konuşmadığımız konuların bu konuştuğumuz ekonomik değerlere etkisi çok fazla. Dolayısıyla bunların mevcudiyeti ve şu anki gündemdeki yeri göz önüne alındığında yabancıların da bu konudaki algıları bozulduğu için kurun şu andaki seviyelerinde bu açıkçası önemli bir faktör olarak düşünüyorum. Baktığınız zaman Türkiye ekonomisi aslında bu kadar kurun 8,5'lara kadar gelecek bir içerikte midir sorusu açıkçası tartışmaya açık ama siyasi ve konjonktürel gerginlikler ve olası ihtimaller yabancının bu konudaki pozisyon kapatma ihtiyacını çoğaltıyor. Bu ne getiriyor? Bunun doğal olarak enflasyonist bir bekleyişi tetiklemesi getiriyor. Yani baz senaryoyu belki sizle de konuşurduk. Yılın başında ikinci yarıda faiz düşüşü konuşulur diye konuşurduk. Fakat geldiğimiz nokta son çeyreğe atıldı. Bazı görüntü ve bazı konuşmalar 2021'de hiç faiz düşüremeyiz konusu bile ifade ediliyor. Şimdi bu mevcuttaki direncin, bu içerideki maliyet konusunu ciddi anlamda bozucu bir faktör. Buralarda Ve işin benim şahsi görüşüm ekonomik davranışlardan çok psikolojiyi ve beklentileri düzeltici eylemlere çok daha fazla ihtiyacımız var. Piyasalar buna çok aç. Yani paketler, şunlar bunlar. Belki bir başka şeyde sizinle bu meclise gelen yeniden yapılandırma ile ilgili konuları da bir konuşalım. Bu aslında önemli bir konu. Çünkü geçen paketten çok daha geniş kapsamlı. Stok affından yeniden değerlemeye kadar giden birçok konuda önemli iş insanlarına, işverenlere, firmalara avantajlar getiriyor. Ama para yok ortada. Sadece ödeyeceği ve yapacağı harcamayı öteletiyor, taksitlendiriyor veya kaydi olarak aktifinin büyütülüp kredilendirilirken bir yeni imkan limit kazanabilmesini getiriyor. Şimdi buralar varken risk priminin mevcut süreçte düşürülebilirliğini sağlayamadığımız müddetçe bizim enflasyon sorunu devam edecektir. Faizi bu noktalarda benim en çok korktuğum konu o. Bir önceki Merkez Bankası Başkanı niye görevden alındı? Yeni gelen amacı neydi? Yeni gelen eğer bir öncekine göre faiz düşürme amaçlıysa bu dönem o dönem değil. Peki bu dönem o dönem değilse o zaman aslında bir önceki Merkez Bankası Başkanı doğru yapmış. Niye önden yüklemeli yapmıştı? O şu anda bizi koruyor aslında. Şimdi ama dediğiniz gibi 35'e doğru benim şahsi görüşüm enflasyonun yaklaşma ihtimali daha fazla. O zaman da bizim bu 19'u belki de biraz daha yukarı çıkartma gereksinimimiz olabilecek. İşte o dönem geldiğinde Merkez Bankası piyasanın, ekonominin gerçeklerine uygun hareket etmemesini düşünmek bile istemiyorum. Dolayısıyla böyle bir resmi aksine piyasalarla barışıp beklentilere uygun davranıldığı takdirde bir gevşemeyi yaratabiliriz. Ama şu anda açıkçası çok bilinmezli, çok spekülasyona açık faktörler aynı anda sistemde cevap arıyor. Dolayısıyla hani benim şahsi görüşüm enflasyonda bir miktar daha yukarı çıkış olacak. Zirveyi görmedik. Bir, iki, bu noktada Merkez Bankası üstünde faizlerde bir miktar daha artış baskısı yaşanacaktır. Merkez Bankası'nın buradaki tavrı bizim bütün senaryomuzu değiştirecektir. Hem yabancı sermayeye hem de bu tarafa yönelik. Halbuki demin başka toplantıda söylemiştim ki konumuz tam değil. Şöyle bir fırsat var. Tedarik zincirleri değişiyor. Dünya global mal hareketlerinin çok merkezli olması isteniyor. Ve Türkiye bu konuda çok ciddi bir alternatif. Ve dolayısıyla Türkiye buradan ciddi avantaj tanıyabilir ama global piyasalara risk primini düşürecek görüntüyü verdiği takdirde deyip en azından iyimser bir ifadeyle kapatmış olalım.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bu programın sonuna geldik ama bir sonraki programda dediğiniz gibi meclisten geçen paketi birlikte değerlendirelim isterim. Bu paketin artıları neler, eksileri neler?
Evet.
Dediğiniz gibi ortada aslında para yok. Olmayan parayla bu paket nasıl geçerli olacak ve firmalar belki baştan yararlanacak ama sonra tekrar bununla ilgili aslında yapılandırma yapanların da tekrar yapılandırmalarının bozulacağı bir döneme de gireceğiz.
Evet.
Belki bunun etkilerini de konuşabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir meselemiz ekonominin daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek sağlıkla kalın.